Arkadaşlar merhaba. Bugün BMW E36'yı yapacağız. Solido üretimi 1.18. Jantını takacağız. Spoilerını takacağız. Yan marşpiyelerinin ekini takacağız. Ön ekini takacağız. Lastik yapacağız. Jantlar bu. Kendim jantları, lastiklerini yapıyorum. Onları takacağım. Şimdiden iyi seyirler. Lastiklerimiz bunlar. Makas yardımıyla ortadan ikiye bölüp böyle fazlalıkları alıyoruz. İlk önce şöyle keseceğiz. Göz kararı. Şöyle fazlalığını aldık. Jant alıyorsunuz. Şuradan yani göz kararı. Daha bunda çok işlem var artık. Şöyle ayarlıyorsunuz. Buralara zımparalayacağız. Dremel varsa Dremel'in ucuyla da güzel oluyor. Şimdi birazdan yapacağım. Keserken elinize dikkat edin. Sakattır biraz. Parmağınızı kesebilirsiniz. Zira ben çok kestim. Şöyle incelttim. Bu daha da incelecek ama. Şöyle göstereyim. Buna göre ayarlıyorsunuz. Şöyle. Şöyle kalın zımparayla kenarlarına gelecek şekilde.
Ya göz kararı ayarlıyorsunuz işte, yani nasıl diyeyim? Ya güzel oluyor bence kauçuk lastik. Hani öyle evayla falan ben pek şey yapmıyorum eve. Mesela biraz daha işlem gerekir buna. Şöyle. Şöyle eşit şekilde işte göz kararı zımparalıyorsunuz. Kalın zımparayla. Bunlar bitince de şu ince zımparayla da pürüzleri alıyorsunuz. Hani lastik pürüzsüz gözüksün diye. Kalın çünkü biraz şey alıyor, derin alıyor. Bu biraz inceleri alıyor. Şimdi bakalım nasıl oldu. Etrafta batıyor, bunu da söyleyeyim. Arkaları bir tık böyle kalın yapıyorum. İşte görüntü bu. Arkalar bir tık kalın, önler bir tık ince oluyor. Bunun boyunu da işte ona göre makasla kesiyorsunuz. Şöyle kestiniz. Tekrar jantı alıyorsunuz. Aynı boya gelene kadar işte ufaltıyorsunuz böyle. Ondan sonra yapıştırıyorsunuz. İşlem bu kadar. Düz kesmeye gayret edin. Şöyle bunu biraz işte kastırarak böyle oldu. Evet arkadaşlar, lastiğimizi incelttik. Şimdi takıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel oldu.
Şimdi buraları ben bir toplayayım. Her taraf battı çünkü. Görüşmek üzere. Lastikleri yaptım. Arkaları taktım. Yani şöyle yürür vaziyette. Önler sabit olacak. Lastikleri yapıldı. Yan eklerin yapışkanlarını ayarladım. Spoiler'ın yapışkanını. Şimdi onların montajına geçeceğiz. Şimdi ön lastiklerin montajını yapacağım. Silikonumuz ısındı. Silikon herhangi zararlı bir madde değildir. İstediğiniz zaman orijinale çevirebilirsiniz. Diğer tarafı takalım. Jantlarımız da alüminyum offset'tir. Evet, şöyle birazcık kurumasını bekleyelim.
Yapılan işlemler bitti. Plakamız Rol 62. Arkaya yapıştırdım. Öne de şöyle kenara koyacağım. Yapılan işlemlerimiz ön ek yapıldı. Yan ekler yapıldı. Sunroof ben önceden yapmıştım. Spoiler yapıldı. Jantların lastikleri yapıldı. Onları size göstermiştim. İçi halı kaplandı. Şimdi bir cilalı temizliğini yapacağım. Arabamızın sonuna geldik. Her şeyi yaptım. Gördüğünüz gibi, izlediğiniz gibi. Jant uygulaması yaptım. Ön ek yaptım. Yan ek yaptım. Spoilerını yaptım. Lastikleri nasıl yapıldığını gösterdim size. Birazcık uğraştırıcı ama güzel sonuçlar elde ediyorsunuz. Yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ikinci videomdu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.